Ulan hiçbir şey yapmadım ya. Evet, küçük bir horoz saldırısından sonra biraz gürültülü çalışıyor tabi. Değil mi? Ama kutu o kadar kötü ki. Evet, bugün ilk defa deneyeceğim Robo Power üç. Tabii ki Çin malı ama kutu o kadar kötü ki plastik, her yerden bir açıklık, ayrıklık gözüküyor. Kutuyu açalım. Kutu içeriğine bir bakalım. Bir tane kitapçık, hortumu beş metre kadar, iki tane bataryası, bir sus be, iki tane bataryası, bir tane süzgeç, bir tane daha küçük bir süzgeci bir şişenin içine ya da bir göle falan atarsanız diye köpürtme aparatı. Bu çabuk bittiği söyleniyor ama ne kadar biter bilmiyorum. Bataryaların şarjı için bir tane şarj aleti. Başlığı iki, dört, altı tane seçenek var. Şöyle göstereyim. altmış derece püskürtme, sprey kırk derece açıyla püskürtme, yirmi beş derece sıfır kapalı. Hop. Hepsini deneyeceğiz. Cihazımız da bu. Bakalım bir denemesini yapalım. Değil mi? Öncelikle bataryasını bir takalım. Biraz gürültülü çalışıyor tabi. Ulan hiçbir şey yapmadım ya. Saldırıyor bir de şerefsiz. İt. Evet, küçük bir horoz saldırısından sonra Şampuanımızı alalım. Hala geliyor benim peşimde ya. Yürü lan. Küçük bir şişe kullanacağım. O yüzden en küçük aparatını takıyorum. Gene de bir pislik falan almasın diye. Sorun yaşamayalım. Girişini takıyoruz. Çok kolay bir şekilde takılıyor. Çıt çıtı var. İlk önce köpürteceğimiz için aparatını takıyorum. Hortumunu açıyorum. Önce köpüklemeyelim. Biraz sulayalım. Fıskiyesini taktık, sıkıştırdık. Bunu da bunun içine sokalım. Hadi bakalım. Evet.